Kütahya P T T Müdürlüğü kendi yerine taşınmış bulunmaktadır. Aktif olarak bankacılık hizmetleri, kargo kabulleri, posta kabulleri müdürlüğümüzden sağlanmaktadır. Bankacılık işlemlerinin içerisinde S G K tahsilatlarından P T T Kredi'ye, P T T S L, MoneyGram, Global Payment, Western Union, U P T ödemeler uluslararası anlamda halen aktif olarak devam etmekte.
Hı hı.
Bunun yanında sigorta tahsilatları, vergi tahsilatlarının tümü yapılabilmektedir. Bunların yanında tabii ki P T T'nin kendi hizmetleri, havale, posta çeki işlemleri aynı şekilde devam etmektedir. Hizmetimiz Sevgi Yolu'nda vatandaşın ayağına gelmiş bulunmaktadır. Ee, Sevgi Yolu'ndaki arsamıza, yeni yapılan binamıza, yeni konseptimizle gelmiş bulunmaktayız. Sevgi Yolu'nun potansiyelinden dolayı, yaya olmasını, yolu olmasından dolayı da iş artışı beklemekteyiz. Müşterilerimizin doğrudan ulaşabileceği Kütahya'nın en merkezi konumundayız şu anda. Bunlarla birlikte tüm işlemler, P T T deyince müşterinin aklına ne işlem geliyor ise hepsi şu anda Sevgi Yolu'ndaki iş yerimizden gerçekleşmektedir. Burası Kütahya P T T Müdürlüğü'dür. Bize bağlı beş tane şubemiz bulunmaktadır. Yeni Doğan'da, Sporkent'te, Sanayi'de, Adliye'de ve Akkent Toki'de. Bunlarla birlikte on bir tane de A T M'miz bulunmaktadır. Tüm hizmetleri, e, şubelerin ve A T M'lerin or-, organizasyonu müdürlüğümüzden sağlanmaktadır. Eski binamızda, daha taşınmış olduğumuz yerdeki Balıklı Mahallesi, Osmanlı Caddesi, Noel yedideki binamızda sadece şu anda Kütahya Dağıtım ve Toplama Müdürlüğü bulunmaktadır. Kütahya İl Merkezi'nin dağıtımını halen oradan sağlanmaktadır. Bununla birlikte Kütahya Baş, P T T Baş Müdürlüğü de şu anda hali hazırda Osmanlı Caddesi'ndeki adreste bulunmakta. Yakın bir tarihte müdürlüğümüzün ikinci katına baş müdürlük taşınacaktır.
Yok.
Geldi ama olmadı.